Bugünkü konumuz, evet, İskitler ve Hatice teyze pasto tarifiyle birlikteyiz.
Biberli sos patates için ayarlanmış. Tamamdır.
Hatice teyzem eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Teyzem kabus gibi çöktü, bilinçaltıma işledi resmen. Rüyalarıma giriyor. Heh, heh. Hatice teyze biraz daha patates mi? Heh, özel sos mu? Olur, olur. Eh, neyse.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
İskitler. Hazar Denizi kıyılarında ortaya çıkan, sürekli yer değiştiren ve bulundukları bölgede altı yüz yıl boyunca isimlerini duyurmuş bir millettir. Konumuz ise İskitler gerçekten Türk mü? Bulundukları coğrafya itibariyle birçok tez vardır. Birincisi, İskitler Slav kökenlidir. İkincisi ise İskitler Doğu İrani bir kavimdir. Ve son olarak Orta Asya'dan göç etmiş Türkiye bir topluluktur. Düşünsenize, İskitler Slav kökenli oluyor, Rus Çarlığı gibi sıcak denizlere inme hayali kuruyor. Sen istiyor sıcak deniz, o zaman verecek yüz dolar daha. Ya da İrani bir toplum olduğunu düşünelim. Biri çıkıp diyor ki şeriat isteriz. Millet de dönüp diyor ki daha İslamiyet gelmedi, ne şeriatı. O da diyor ki olsun yine de şeriat isterim. Konumuza dönersek eğer, birçok tahmin olmasıyla birlikte kısaca İskitlerin tarihinden bahsederek başlayalım. Karadeniz'den Orta Asya'ya kadar yayılmış kabileler halinde olan bu topluluklar Karadeniz çevresindeki Kimerler, günümüz Rusya'sında Kuzey Hazar Denizi ile Don ve Volga nehirleri civarındaki Sarmatlar, Orta Asya'nın çöl bozkırlarındaki Massagetler, Doğu Orta Asya'da bulunan Sakalara genel isim olarak İskitler denilmiştir. Dördü de atlı savaşçı ve göçebe topluluk olmaları, yönetim biçimleri, yaşam tarzlarının ortak bir kültüre sahip olduğunu kanıtlar nitelik taşımışlardı. Ama tam manasıyla tek bir devlet değillerdi. Yani hepsi fırsat bulduklarında birbirlerine baskı kurmaktan çekinmiyorlardı. Kanka selam. Ne yapıyorsun? İyidir aga. Sen ne arıyorsun benim topraklarda? Ya arkadakiler baskı kurdu biraz. Ondan geldim ya. İyi de burada zaten yerimiz dar. Olabilir. Güzelce mi gidersin yoksa zorla mı göndereyim? Tamam ulan tamam. Gidiyoruz. Aga biraz kaçıl ya. Ulan ben de daha yeni geldim buraya. Arkadan vermeyen var mı? Biraz daha ilerleyelim arkaya abicim. Boş yer var, ben görüyorum. Safları sıklaştıralım biraz hadi. Seri. Abi bir göçebe uzatır mısın? Kaptan benim iskitler vardı, para üstü gelmedi hala. Ama ya. Hadi devam aga. Devam. Devam. Kanka konuyu biliyorsun ya. Ama Siktir git ulan. Herodot'un anlatımlarına göre İskitler konfederatif bir yapıya sahip ve hepsinin kendisine ait kralları vardı. Herhangi bir durumda birlikte hareket edebilirler ya da çıkarlarına uymadığı zaman ayrı bir şekilde hareket edebilirlerdi. Aynı zamanda Herodot, İskitlerin fenotip yapısı olarak açık tenli, kızıl saçlı ve gri mavi gözlü olduklarını söylemişti. Bu bilgiyi aklınızda tutun, ilerleyen vakitlerde bunu kullanacağız. İskitlerin dil olarak Hint-Avrupa dil ailesine ait olan Doğu İran'ı bir dil konuşulduğu düşünülmektedir. İskitler birçok milletle yakın ilişkiler geliştirmişlerdi. İskitler Yunanistan, Antik İran, Hindistan ve Çin arasında bir ticaret ağı oluşturmuş, İpek yolunda önemli bir görev üstlenmiş, bu medeniyetlerin ticaret ile gelişmelerinde rol oynamıştır. İlk olarak Homeros'un yazılarında karşılaştığımız İskitlerin Kimer kolları Kırım taraflarında yaşarken Sarmatların baskısıyla yer değiştirmek zorunda kalmışlardı. Bazıları bulundukları yerleri terk etmemişlerdi, bazıları ise Kırım'dan göç etmek zorunda kalmışlardı. Kimmerler, Kafkaslar üzerinden Doğu Anadolu'ya, buradan da İç Anadolu'ya kadar göç etmişlerdi. Buradan birçok yere dağılan ve savaşlarda bulunan Kimmerler, Pontus İskitleri olarak da anılmışlardı. Herodot sadece kadınların yaşadığı, ok ve yay kullanabilmek için göğüslerini kesen kadın Amazon savaşçılarından da bahsetmişti. Erkeklerden nefret ettikleri, agresif oldukları ve birçok Yunan'ı savaşlarda öldürdüğünü söylemişti. Selam, Herodot ben. İlk defa bir Amazon'la karşılaşıyorum. İlgilenmiyorum. Hmm. Erkek sevmiyor yaz. Hayır, erkekle alakası yok bunun. İlk feminiklerden yaz, ilk feminikler. Lan delirtme beni. Agresif yaz, agresif agresif. Oğlum ağzını yüzünü ok manyağı yapacağım şimdi. Yunanlıları öldürdüğünü de yaz. Bu arada saygıdeğer Amazon, siz nereden geldiniz? Buradan değilsiniz, belli yani. Orta Asya'dan gelmiş olma ihtimalimiz var. Öyle diyorlar. Hmm. Türk kökenli olma ihtimali varmış. Onu da yaz. İleride bizim Yunanlar bunu da çalar. Ön yapı taşı olsun. Amazonlar olarak bilinen ve Temiskira diye adlandırılan bölgede yaşayan bu savaşçılar İskit kökenli olduğu düşünülmektedir. Daha sonra ise Lidya Krallığı ile girdikleri savaşta Kimmerler yenilmiş ve siyasi gücünü kaybetmişlerdi ve buradan Avrupa'ya göç ettikleri düşünülmektedir. Sarmatlar ise yerinden ettikleri Kemerlerin topraklarında yaşamaya başladılar. Uzun bir süre burada kalan Sarmatlar önce Makedonyalı ikinci Filip'in, daha sonra Trakyalı ve Daçyalıların baskısına maruz kalmışlardı. En son ise Ahameniş İmparatorluğu'nun Sarmatlara seferi sonucunda güçleri çok zayıflamıştı.
Germen kabileleri ile Romalılara karşı saldırılarda bulunan Sarmatlar erken dönemde Slavlar tarafından asimile edilmişlerdi. İlerleyen dönemlerde ise Gotlar, Alanlar ve Hunların göçleriyle birlikte asimile edilerek ortadan kalkmış oldular. Lakin bir grup Kafkasya'da asimilasyondan kurtulmuş ve günümüze kadar gelmişlerdi. Alanlar ile Sarmatlar bu bölgede yaşamaya devam etmiş ve Osetya ismini vermişlerdi. Massagetler. Hakkında çok fazla detaylı bilgi olmadığı için sözlü ifadelere göre çıkarımda bulunmak zor. Massagetlerin en bilinen olayı ise Kraliçe Tomris'in Ahemeniş İmparatoru Büyük Kiros'a karşı almış olduğu büyük zaferdi. Massagetler bilinen üzere Orta Asya'dan geldiği düşünülüp milattan önce ikinci yüzyılda güçlerini kaybetmiş ve diğer kabilelerle birleşerek Alanları oluşturmuşlardı. Ve Sarmatların yerine geçerek Kafkasya'da etkin güç oluşturmuşlardı. Tabi Hunlar bölgeye gelinceye kadar. Daha sonra ise az önce anlattığımız gibi Sarmatlar ile birleşerek Osetya bölgesinde kalmışlardı. Bazıları ise Hunlarla birlikte Avrupa'ya gitmişlerdi. Selam beyler. Gel aga gel, bir sen eksiktin. Oo paşam, hoş geldin. Hunlar da geldi, tam olduk aga. Aynen aga aynen. Biz de diyorduk. Bir gittik yerimiz kaldı. Kim gelecek onu bekliyorduk. Sanki sayımız az gibi. Beyler, hazır kalabalıklaştık. Akşam halı sahaya ne dersiniz? dokuz on uygun mu? En son ise Türklere en yakın olan topluluklar Sakalardır. Massagetler ile Büyük Kiros'a karşı savaşmış ve Büyük İskender'in fetihlerinde direnç göstermişlerdi. Hindistan, İran, Afganistan, Çin gibi bölgelere göç etmiş olan bu grup Ahemeniş İmparatorluğu'nda iktidarı bile ele geçirmişlerdi. Lakin belli bir süre sonra yok olup gittiler. Tahminen Hindistan bölgesine yerleştikleridir. Şimdi bu dört grup hakkında bilgiler verdik ve şuna ulaştık. İskitler tek bir milletten oluşan bir siyasi yapı değildir. Fark ettiyseniz sürekli gelen topluluk diğerlerinin yerine geçiyor ve İskitler olarak anılmaya devam ediyor. Önce Kimmerler, ardından Sarmatlar, sonra Massaget olan Alanlar bir kavim geldikten sonra bir göç dalgası oluşturuyor. Bu kadar çok tezin olmasının sebebi ise bu. İskitler tek bir ırktan oluşmayan, içinde çeşitli kabileler olan kozmopolit bir siyasi teşkilatın ismiydi. Dil olarak Doğu İrani bir dil kullanıyor, kültürel olarak göçebe kabile yaşam tarzları ve kadın hükümdarların olması Türklere benziyor. Fiziksel yapı olarak çeşitlilik gösteriyordu. Ama çok şükür Yunan çıkma ihtimali yok. Adamlar ne var ne yok kendinmiş gibi davranıyor. Bir de İskitler Yunan'dı filan derlerse uğraşamazdık hacı. İyi ki de İskitler Yunan asıllı değillerdi. Yoksa daha önceden yüzmeyi öğretmek zorunda kalabilirdik. Başta Kimmerlerin fiziksel özelliklerinden bahsetmiştim hatırlarsanız. Kızıl saç, mavi göz, beyaz ten diye. Kelt halkları efsanelerine göre İrlanda ve İskoçya'nın İskitlerden geldiği söylenmektedir.
Ve dünyada en çok kızıl saç oranı yine bu bölgelerde bulunmaktadır. Kimmerlerin önce Fransa'ya ardından Britanya'ya geçtiği düşünülmektedir. Yine aynı şekilde Sarmatlar sarı saç ve ela mavi göz tipiyle Polonya, Litvanya tarafından soyların Sarmatlardan geldiğini düşünmektedir. Türkler ise İskitlerin Saka lideri Alper Tunga ve Massaget Kraliçesi Tomris ile Türk olduğunu düşünmektedir. Aynı şekilde İranlılar dil ailesi bakımından ve bazı kabartmalardaki insan fenotiplerine bakarak İrani bir toplum olduğunu düşünmektedir. Şimdi agalar, hepimiz buraya neden toplandık biliyoruz. Kimmerlerin tip olarak kızıl olması nedeniyle İskitler İskoç'tur abi. Hacı şimdi orada duracaksın. Ona bakarsan Sarmatlar da sarışın. Ondan dolayı Slav kökenlidirler abi. Hop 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 beyler. İrani dil ailesi konuşuyor. Ondan dolayı Pers kökenlidir İskitler abi. Beyler, Tomris ile Alper Tunga var. Bunlar Türktür. Ondan dolayı Türk varsayalım. İskit ki Yunani Mori bizimki bizimki. Sen ne alaka lan? Kanka baktım Türkler bir şeyleri sahipleniyor. Hemen geldim. Baklava Yunan ki. Sarma bizimki bizimki. Kadir Popcorn yok kanka, o sizde kalsın ya. Onu da alsana p***enk. İskitler Türk mü değil mi kesin olarak bilemiyoruz. Söyleyebileceğimiz şey ise antik kalıntılar ve teknoloji ile bu sorulara ilerleyen vakitlerde umarım cevap bulabiliriz.